Merhaba sevgili boğalar. Venüs on iki Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu dönemde kişisel cazibeniz artabilir ve sosyal ortamlarda daha fazla dikkat çekebilirsiniz. Güzellik, estetik, kişisel bakımınızla daha fazla ilgilenebilirsiniz. Aşk, ilişkiler, iş ve para konularında şanslı bir dönemdesiniz. Bugün on yedi Mart iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay, sosyal ve toplumsal kavramlara olan duyarlılığımızı artırabilir. Geleceğimiz, yeni projeler, grup faaliyetleri, arkadaşlarımızla ilgili kavramları ön plana alabiliriz. Koç burcundaki Uranüs ve Oğlak burcundaki Plüton arasındaki kare açı bugün kesinleşiyor. Çok güçlü değişim ve dönüşüm enerjileriyle yaşamımızda tamamlanması ve değişmesi gereken kavramlarda daha radikal hareketler yapabiliriz. iki bin on iki yılından bu yana hem kişisel hem toplumsal konularda ciddi baskı ve zorluklar meydana getiren Uranüs-Plüton karesi son kez gerçekleşecek ve bugünden itibaren yavaş yavaş etkisini kaybedecek. Venüs bugün Boğa burcuna geçecek. Kendi burcu olan Boğa'da Venüs güçlüdür. on iki Nisan'a kadar sevgi, aşk, sanat, güzellik ve maddi konularda daha şanslı bir dönemde olacağız. Kova burcundaki ay yirmi on dokuzdan itibaren boşlukta ilerleyecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz